Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Huawei P40 Lite telefonumuzun arama kayıt özelliğini açacağız. Şöyle söyleyeyim, ben şurada gördüğünüz uygulamaları indirdim fakat herhangi bir şekilde faydasını görmedim. Sadece kendi sesimi kaydediyor şu uygulamalar. Karşı taraftan gelen ses hiçbir şekilde anlaşılmıyor. O yüzden bir yama programı, yama dosyası var. Onu indireceğiz. Bu yapacağımız şey Huawei'nin güncelleme serisi olarak yazılım EMUI 12.0.0 olan versiyonlar için. Şimdi Safari'ye geliyoruz. Safari'de ben bu linki zaten paylaşacağım. Sizlerle beraber videonun altına koyacağım. Siz de oradan direkt indirip veya bakarak Safari'den direkt bu şeyi yapın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Destekleriniz bizim için önemli. Eğer telefonunuzda olmazsa veya bir sorun olursa yorumlar kısmına yazarsanız bildiğim kadarıyla zaten size yardımcı olurum. Şimdi açıldı. Burada ön izleme yok dediği şey, ön izleme yok denilen yerde indirme var. Oraya basıp şöyle bir dosya geliyor. Şurada diyor ki yine de indir diyor. Ve indiriyorsunuz. Bu yama dosyası zaten. Direkt dosyalarımda görebiliyorsunuz bunu. İzin ver diyorsunuz. Yükle diyorsunuz. Ve direkt yükledi. Bitti. Şimdi izinlerimize bakalım. Şurada arama diyor zaten. Basıyorsunuz. İzinler. İzinlerin hepsi verilmiş zaten. Sonra şurada telefon arama yerine gelip üst sağ köşede 4 noktaya basın ve ayarlara gelin. Burada arama otomatik olarak kaydet diyor. Burada normalde bu yoktu. Ben daha önce sildim, geri yüklediğim için var. Bunu aktif hale getiriyorsunuz. Şurada altında otomatik kayıt ayarları diyor. Belirlenen numaralar dediğiniz zaman sadece o numaraları alıyor. Ama tüm aramalar dediğiniz zaman bütün aramalarınızı kaydediyor. Ve bu kayıt olan yerler, şurada ses kaydedici var. Ses kaydediciye kaydediliyor. Burada bir dosya koyuyor ve buradan isterseniz paylaşabiliyorsunuz veya kayıt altında bırakabiliyorsunuz. Eğer şurada dosyalarımda da zaten mevcut, dosyalarımda da bulabiliyorsunuz. Herhangi bir şekilde bir sıkıntı yok ama genelde ses kaydedici daha aktif olarak buradan daha basit bir şekilde girebiliyorsunuz. Videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Faydalı bilgiler için bizi takipte kalın.